Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bize sesi ayarlamam lazım. Sizinle beraber bugün The Classrooms diye bir oyun oynayacağız. Oyunu biraz oynamıştım. Şimdi sizinle beraber bir daha oynayacağız. Yeni oyun. Oyunu ben biraz oynadım. Yarıya kadar tamamlamıştım. Ama sonra en baştan sizinle beraber tekrardan başlıyoruz oyuna. Biraz korkunç bir oyundur. Sesim nasıl geliyor bilmiyorum. Evet arkadaşlar, yavaştan başladık.
Okay, it's recording. Now how do you work this thing? Gonna need my flashlight.
Tamamdır. Pilleri taktık.
Fresh batteries.
F dedik. Dışarı çıktık. Minibüsün arkasına gittik.
I'll find you, Maymay.
Tab. Ha, oku. Ne okuyayım? Bunu mu okuyayım? Ha. Oku dedi. Hı. Tamamdır.
Need to break the glass. Hope nobody hears this.
Elde tuttu.
Bir saniye, yanlış oldu. Kaldırı.
Anam çok korktum bir anda, acayip korktum. Acayip korktum.
İçeri girdim.
Power's off. Gotta find the breaker room.
Elektrik odasına. Gitti burası. Heh, elektrik odası burada.
Merhabalar, ismim İbrahim Yılmaz. Instagram'da 14 milyon takipçim var.
Zaten okulun.
There it is.
Ne oluyor ya?
Aman aman, nereye geldik bir anda? Neresi burası lan? Daha demin
Çok cızırtı bir sesti ya. Ne oluyor? Sanki biz okulun içine girdik. Ne? Bir dakika.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Wait, where am I?
Burası neresi ya? Geldiğimiz yer. Tamam. Asansörü buldum.
I wonder what this is for.
Allah'ım.
Anam çok korktum bir anda, acayip korktum. Acayip korktum.
Salli ala seyyidina Muhammed. Kaç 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 kaç. Hadi ben odasını görmüştüm ya.
Nerede bu adamın odası? Temin gördüm sanki ya. Burası değil. Buradan geçiş yok. Hademenin odası nerede ya? Tuvalet var burada. Hademenin odası, Hademenin odası. Nerede? Anahtar burada.
I wonder what this is for.
Traf kaç. Şimdi bu lollipop burada. Evet, şimdi biraz bunu çaktırmadan buranın odasını kapatıp kaçmak. Kaç. Allah Allah Allah, kaç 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 kaç. Yok, burası onun odasıydı. Burası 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 orası. Burası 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 burası.
Götümü sikin de kurtarayım yeter.
Allah Allah Allah. Açtım ama açtım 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 Allah.
Bismillahirrahmanirrahim dedem.
Sen seçildin Recep.
Neden dede? Neden beni seçtin? Neden ben?
Sen tam bir hayvansın.
Oldu mu şimdi bu laf mı? Oldu mu yani böyle uhrevi bir ortamda hocam? Beyazlara bürünmüşsün elinde alsan. Hiç hoş mu hocam dedim.
Gel Recep. Yaklaş.
Nasıl ya? Abi kapıyı açtım. Var ya. Kapıyı açtım aslında. Açtım asansörün kapısını, tam da var ya.
Wait, where am I?
Gördüm onu.
I wonder if that.
Allah! Gerçek eğlence.
Allah! Oğlum çok korkuyorsun. Beyler daha ilk baştan şey olduk. İkinciyi ben tahmin bile edemiyorum. Bizim seri bir şekilde o odayı bulmamız lazım ama ya. Asansörlü odayı bulmamız lazım. Bulamazsak ama hadi ya. Şuraya gidelim. Hiçbir olmuyor. Kapat, kaç kaç kaç. Kaç kaçalım kaçalım kaçalım.
Neden benimle geliyorsun koçum sen? Ben kendi odamı kendim bulabilecek kapasitede olduğumu düşünüyorum.
Bu top niye geldi benim peşimden şimdi? Arkadaşlar bu kovalıyor beni hala.
Sakin ol. Sakin ol. Şunu indirelim aşağı arkadaşlar.
Arkadaşlar bu kovalıyor beni hala. Arkadaşlar bu kovalıyor hala beni. Hala evet kovalıyor. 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 Allah.
Baba baba, top patladı.
Tamam oğlum. Bismillahirrahmanirrahim.
Çok korkunç bir oyun ya. Bu nasıl bir oyun? Lütfen 18 yaş altı izlemesin. Vallahi çok korkunç bir oyun.
Bak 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 bebek burada bak. Bak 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 burada şaka. Ben kaçınca ben arkamdan geldin değil mi? Şşt.
Neden benimle geliyorsun koçum sen? Ben kendi odamı kendim bulabilecek kapasitede olduğumu düşünüyorum.
Şşt, şşt, şşt. Kaç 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 kaç.
Bir sahilde de sizden bir tane olmasın be. O yağmurluğu giyince size ne oluyor ben bilmiyorum ya.
Vallahi geliyor mu?
Abi kurban olayım beni öldürme. İntikam.
Abi nasıl çıkıyor bu aniden ya? Aga ne güzel buldum ya. Asansörü buldum var ya, hemen çıkıyor o. Nasıl kaçacağım ben ondan ya? Burada değil. Kaç. Aga nasıl buluyor bizi ya? Acaba ses çıkarttığımız için mi? Buluyor. Bir saniye, ben bir de ses çıkartmadan yürüyeceğim.
Konuşak lan bunun anasıyla.
Beyler çok kötü şey. Bakın görüyor. Beyler çıkmayacağız. Beyler asla çıkmayacağız buradan.
I wonder if that key fits this.
Hayat aceleye gelmez. Bilmiyorum. Bunu reis.
Evet işte oyun bitiyor. İşte hadi hadi. Şu anahtarı da aç. Oyun bitsin, bitti. Evet arkadaşlar, herkes oyunun bittiğini düşündü değil mi? Ama aslında bitmedi. Çok fazla uzatmak istemedim. Şimdi neler olup neler yaşandığını size şimdi baştan sona anlatacağım şimdi.
Ya bir öne gel ya bir geri git ya da bana bırak hadi, bu nasıl bir beat? Bir gün kralsın, bir gün varsın, bir gün yoksun, bazen tok. Bu nasıl bir gün, bu yeni bir gün ve de bana neşe verebilecek bir gün. Her gün tekrar doğdum, bazen soğudum, kaçtım kendimden. Birden fazla yorucu olur, dertler artar, sorunu bulun. Kimler çözmüş ki bu sorunu? Bizler bulsak da bu soruyu göremiyoruz, çözemiyoruz. Birileri iki geri yürüyoruz hep. Kimler gelmiş geçmiş sırlar var hep hiç çözülemeyen. Dünden kalmış ne var acaba? Çok tebrikler bulup alana. Tam bir yapboz, hayat acımaz. Yoktur diyen bunu nasıl göremez? Tabi göremez. Bakamadı hiç. Kafasını çevirip o yere gömer hep. Birden fazla bundan varsa artık yandık hep. İnsanlar insanlıktan çıkmış, bazen gördüm gerçekten sen yok zannetsen de gerçek böyle her yerde. Haykırsan inletsen de asla duymaz hiç kimse. Hep anlatsan zannetmem ben duysun kimse bir yerde. Peri beni nerelere götürüyor, veremedim ara bile bana bunu getiriyor. Geri geri gidiyorum arada bir sıkılınca adım atamadım aratara, hadi beni gelip al. Deve tepe koşuyorum ara sıra sıkılıp elime de bir kalem alıp açıyorum. Tepelere deli gibi yürüyorum gece gece kapa çene, hadi bunu hece hece edip gelip al. Neyi bilemedik acaba ve neyi göremedik, adım atamadık elimize de ne geçmiş. Nerelere gelemedik acaba ve nerelere göremedik ve yanına varamadık hiç. Biri bana desin hadi bunun sonu nerelere var, neyin sonu, bunu bana soruyorsun ama derin düşünenin külü kalır geri meri geri kalan iyi değirmeni çevirmeli mi? Hadi bir de bunu başa alıp okuyalım ya da bunu başa koyup okutalım, bu ne fayda? Hele bir de yolu kesenlere bir yol açın, atı bile yarım adım ileride yürüyor. Kutu gibi dolu kafa beni deli ediyor ve sonu bile bile geri adım atamadığımız uçuruma gidiyorsak aman uzak olun, geri durun, yasak olan şeyler çok olur. Ya bir öne gel ya bir geri git ya da bana bırak hadi, bu nasıl bir beat? Bir gün kralsın, bir gün varsın, bir gün yoksun, bazen tok. Bu nasıl bir gün, bu yeni bir gün ve de bana neşe verebilecek bir gün. Her gün tekrar doğdum, bazen soğudum, kaçtım kendimden. Birden fazla yorucu olur, dertler artar, sorunu bulun. Kimler çözmüş ki bu sorunu? Bizler bulsak da bu soruyu göremiyoruz, çözemiyoruz. Birileri iki geri yürüyoruz hep. Kimler gelmiş geçmiş sırlar var hep hiç çözülemeyen. Dünden kalmış ne var acaba? Çok tebrikler bulup alana. Tam bir yapboz, hayat acımaz. Yoktur diyen bunu nasıl göremez? Tabi göremez. Bakamadı hiç. Kafasını çevirip o yere gömer hep. Birden fazla bundan varsa artık yandık hep. İnsanlar insanlıktan çıkmış, bazen gördüm gerçekten sen yok zannetsen de gerçek böyle her yerde. Haykırsan inletsen de asla duymaz hiç kimse, hep anlatsan.
Kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi, her videodan haberdar olmak için bildirimleri açmayı unutmayın dostlar.